Hoş geldin önce, şeref verdin. otuz Kasım Dünya Şoförler Günü. Tüm şoförlerimize hayırlı uğurlu olsun. otuz Kasım dünyada ilan edilmiş bir gün. Şoförlere ait bir gün. Bizim de şoförlerimizin kazasız, belasız, bol kazançlı günler geçirmesini diliyoruz. Aileleriyle, çoluk çocuklarıyla birlikte otuz Kasımlarını kutluyoruz. otuz Kasım Dünya Şoförler Günü münasebetiyle ulaşabildiğimiz kadar üyelerimize ulaşacağız, ziyaret edeceğiz, günlerini kutlayacağız. Hasta olanlarını ziyaret edeceğiz, sıkıntısı olanlarla sohbet edeceğiz. Arkadaşlarımızla dostane bir şekilde hasbihal edeceğiz. Sohbetlerimizi yapacağız. Günümüzün yettiği kadarıyla ve bu arada oda tarafından kendilerine otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutlama mesajını göndereceğiz. Üyelerimizle zaten sohbetimiz, hasbihalimiz olacak. Duraklarımızı gezeceğiz. Görevimizin başındayız. Odamıza da bekleriz. Üyelerimiz gelip bizi de ziyaret edebilirler. Nihayetinde onlar şoförse biz de şoförler odası başkanıyız. Biz de onlarla varız. Onların sayesinde burada oturuyoruz. İşte beraberiz. Şoförlerimizin sayesinde buradayız. Tekrardan otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü Oda Başkanı olarak Mehmet Emin Tuğrul, Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu ve çalışanlarımız adına tüm şoförlerimizin otuz Kasım Dünya Şoförler Günü'nü kutluyoruz. Kazasız belasız bol kazançlı günler Allah nasip etmesini diliyoruz. Allah'a emanet olsunlar.